Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte nasıl tek blok skyblock olur size onu göstereceğim. Sadece bu crafting and building ve Minecraft'ta olur. Ama ilk önce oyununuzu açmanız gerek. Sonra çıkın. Play Store'a yazıyorsunuz. Şunu arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. on, on block survival map tıklıyorsunuz. Dur. Arkadaşlar işte şu. Bunu da yazıp buna, bunu yapın. Sonra aça basın. Oradan da girsin. O. Ee, arkadaşlar oradan giriyor ve istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Ama e, diğer ikisini önermiyorum. E, Skyblock ve tek blok Skyblock öneririm. Eğer macerayı seversiniz, İngilizce biliyorsanız eğer macera haritasına katılabilirsiniz. Macera haritasını ben bir kere katıldım ama hiç şey yapamadım. Sonra tek blok var. Skyblock var. Adı Skyblock var. Sadece bunu istediğinizi yapın. Ben şu an sadece nasıl Skyblock yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar uygulamaya dön deyin. Uygulamaya dönsün. Şöyle. Sonra böyle oluyor arkadaşlar. İleri böyle olacak. Eğer öyle olmazsa direkt arkadaşlar ben anlamadım tam nasıl olduğunu unuttum maalesef. Sonra arkadaşlar böyle bir şey var. Siz basmayın. How to install, sonra install'a basın. Yani bu İngilizce olduğu için ben İngilizce, sonra Open Minecraft P'ye basın. İşte en üstte bastığınızda böyle oluyor arkadaşlar. Ben bir kere yaptım. Bu video daha kısa sürecek. Öncekilerinden daha kısa yani. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım o zaman. Videoyu durduracağım yani. Gerçekten durduracağım. Çok uzun olmasını istemiyorum. Direkt bitsin istiyorum. Çünkü zaten bugün yeni seri diye bir şey yaptım ve silindi. O yüzden zaten mutsuzum arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar benim böyle olduğu için arkadaşlar şuna basın. Böyle şuna basın arkadaşlar. Sonra oradan zaten ben tam olamadığı için şimdi söylemem. Zaten direkt sizi böyle yol. Ama siz e, benim yaptığım gibi yapmayın. Zaten direkt oluyor. Open Minecraft B'ye gidin. Öyle oluyor. Eğer benimki gibi şu an oluyorsa ama bekle tuşu varsa bekleye bakın. Bekle basın. Arkadaşlar. Ee, eğer olmuyorsa uygulamaya tekrar açlıyorsa aynı şu an benimki gibi yapın. Sonra arkadaşlar ee, şey yapın. Hmm, neydi? Böyle giriyor işte arkadaşlar. Ve bir tane size dünya oluşturuyor.
Ben bir tane dünyaya yaptım. Maalesef ses çıktığı için. O ses de galiba sizin yani kulaklarınız patlardı o kadar. Şu D R C'deki e, kulak arımaktan daha çok ses çıkıyor. Aaaa diye ses çıkıyor. Yani o yüzden arkadaşlar e, videoyu sildim maalesef. Ne yapabilirdim arkadaşlar? Söyleyin bana, ne yapabilirdim başka? Sonra arkadaşlar böyle işte giriyor. Benim ben geçiriyor. Bazen her zaman tabii. Crafting and Building'i çok oynamıyorum. Arkadaşlar ben zaten şey yaptım. yüzde yirmi beş Crafting and Building yüzde elli, yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş da yüzde beşi yüzde on beşi çünkü beş ama oynama katılma o bu işte o yüzden videoyu durduracağım. İki saat diyor ya. Arkadaşlar diyormuş, ben etmiyor zannetmiştim. Şimdi böyle girelim. Belki İngilizce olduğu için maalesef İngilizce ben düzendireceğim. Arkadaşlar şuna basın. Şu var ya Play. Böyle bir de Play Store var ya, onun tuşu gibi buna basın. Arkadaşlar sonra bakın bir tane olması gerekti. Arkadaşlar belki galiba bozuk maalesef. Siz kendiniz yapın. İşte böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu benim yaptığım dünya. Böyle bir şey çıkıyor. Ona tıkladığınızda oluyor. Size bir şey göstereyim. Tam kırdıktan sonra Tom Tips o YouTuber yani. Size gönderiyor. Beş tane de ekmek. İleri taş zamanında ama taş zamanı biraz zor geliyor. Demir kılıç bile veriyor. O kadar iyi yapmış. Ben normal bloktan daha çok beğendim. Yani bunu oynamak için çok güzel bence. Çok güzel bir uygulama. Bob Tips'ten beni tanımasa da ben ondan çok ama çok ama teşekkürlerimi sunuyorum. Normalde o internet bozuk. Building bozuk olduğu için olmuyor. E, o yüzden size kendim, kendim yapmam gerek. O yüzden arkadaşlar Tips'e yani YouTube'a bir şey demiyorum. Teşekkür.
Arkadaşlar böyle gidiyorsunuz. Durun. Videoyu kapatayım ya. Kapatmak mı dedim ben? Kapatmayı anca rüyamda görürüm. Ve videoyu şöyle arkadaşlar arkadaşlar videoyu açtım. Şey arkadaşlar ya, bir tane reklam çıktı, şey dondu tablet. O kadar bir donuyor ki. Neredeyse tablet donmuştu. Tamam tabii. Daha şeyi bozuldu, yarımı bozacak. Hatta tamamı. Arkadaşlar yani zaten tamamı bozulsa galiba yanmışım. Yanmadık, yanmadık, bıkmadık, yapmadık, etmedik, bıkmadık, kaldık, şudu, yapmadık, bırakmadık, yapmadık bunu. Şöyle izleyenler çıkıyorsa bu kısmı saniyeleri ayırsın. Ben şey diyemem. Benim, yapan benim, suç benim değil, ben değil, ben değil, ben değil. Suç benim. Tık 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 tık. Arkadaşlar benim düşündüğüm şu an çok iyi, çok eğlenceli, çok ama çok ama çok ama çok ama çok çok ama çok iyi bir şey olması lazım. Çok. on bin, yüz bin, elli bin abone, elli elli bin abone, otuz, yirmi bin abone, yirmi bin abone olursa kendimi geçindirebilirim. Size o yüzden şimdi yaparsanız ilerisi daha güzel olur. Belki benim takipçim olur, başka takipçilerim olur, bilmiyorum. Olur mu olmaz mı? Arkadaşlar ne olur belki siz bana map atarsınız, oynarım. Sonuçta bilgisi artık. Artık sizler üzerinde konuşabilirim. Belki Discord hesabı açabilirim. Instagram hesabı açabilirim. Facebook hesabı açabilirim. Twitter hesabı açabilirim. Sayenizde olsun. Yani ben büyüyünce işte e, çalışacağım. Öyle de olabilir. Ama kaç yıl var? Arada kaç yıl var? Arkadaşlar ben açınca söyleyeyim o zaman. Bayağı geç oluyor yoksa böyle. Bayağı geç olmasın. Olamaz. Ses çıktı.
Ses mi çıktı?
Hı.
Nasıl ses?
Evet, devam ediyor. Arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Ve burada böyle İngilizce kenar şeyler yazıyor. Ve de böyle ekmek falan veriyor. Arkadaşlar kaçıncı blok? Birinci blokta. Sonra böyle kırıyorsun işte, kırın kırın. Siz kalmış, isterseniz genişletmeye odun genişletin. Yedinci günde zorluk çekebilirsiniz. Arkadaşlar burada mob çıkabilir falan diyor. Dragon'a savaş cennette. on tane face var diyor. Bakın. Yedincisi nedir? Hem gazlar hem de şeyler, laser çıktığı için etrafı yakabilir. Bence odunu çok yapmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Benim ekranım donmasın bu sefer. Donmayacağım değil mi? Tamam.